Yeni bir kandan herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda bu haftanın Khan boss'unu keseceğiz. Üçlü top atışını gerçekleştiriyor şu anda herkes. Dördüncü vuruş daha kuvvetli olduğu için ilk atışı dördüncü vuruş yapacaklar. Üç tane sol, bir tane sağ. Bakın üstümüzde işaret var. Üçü dolu. Üç sol, bir sağ, unutmayın. <laughs> Şu an klan başkanımız boss'u çıkartıyor. Evet. Yukarıda kırmızı yazı yazdıktan sonra saldırabileceğiz. Şu anda kimse top atmıyor. Atan olursa da zaten şey için atacaklar. Üçlüyü doldurmak için. Evet. Şu anda toplar gelecek. Evet. Güçlü atışlar gelmeye başladı. Yukarıda gördünüz. Kanın canı çıktı. <laughs> Biz üçlü atışımızı gene gerçekleştirelim. Şu an uyarı gelmedi henüz. Birazdan kuvvetli bir saldırı gerçekleştirecek. Evet, kaçmamız gerekiyor. Güçlü bir saldırı için hazırlanıyor dediği anda kaçıyoruz.
<laughs> Kaçmayanlar da var. Şu an bir püskürtecek. Evet, şu an saldırı gerçekleşti. Gidiyoruz. W ile yürütüyoruz. Normal bir şekilde. Boss'a doğru çevirelim. Q ile de aşağı indirelim topumuzu. Topumuz da olsun. <laughs> Evet, bir daha dolduğunda e, güçlü vuruşumuzu yapacağız. Dördüncü vuruş olacak. Evet. Aşağıda görüyorsunuz doluyor. Atışı gerçekleştirdim. <laughs> Yukarıda yazıyorlar ki e, vuramayan varsa vuruşu gerçekleştirsin diye. Evet, kaçmamız lazım. Şu an kaçıyoruz. Geri geri geldiğiniz zaman çok rahat bir şekilde bu saldırıdan kurtulursunuz. <laughs> Zaten guildinizde ya da gittiğiniz var hero olarak gittiğiniz guildlerde kaçın diye size bu uyarı gelecek. Yukarıyı takip etmeseniz bile. Bakın aşağıdan yazıyorlar yani. Evet, niye çıkmadı? Bu sefer çıkmadı. Bu sefer yukarıdan attık ama. <laughs> Şimdi üçüncüye kuvvetli atışı gerçekleştireceğiz. Top dolsun. Şu anda doluyor. Ve atışımız gerçekleştiriyoruz.
<laughs> Güçlü vuruştan sonra topun dolması biraz uzun sürüyor. Evet, gene kaçmamız gerek. Saldırıya hazırlanıyor. Birazcık daha geri alalım. Çok güçlü bir saldırı bekliyor diyor. Yukarıda uyarıları takip edin. Yani başka yapacağınız hiçbir şey yok kanda. Çok basit. Evet, gidebiliriz. yüzde beş kalmış. Boşa salladım ben şu an. Ölecek yüksek ihtimal. Biz vurana kadar. Evet. Allah rahmet eylesin. Son atışımızı da yapalım ve gitti. Kanman kalmadı. Evet. Şu anda görüyorsunuz. Herkes bir hurra yüzme içerisinde. <laughs> Gidip ne çıktıysa onu alacaklar. Ana karakterle gelmiyorum. Onda kıyafet var halbuki yüzme kıyafeti. Bakalım. Her zamanki gibi baş mı alacağız? Yoksa ne alacağız? Hmm. Evet. Yer mi yok acaba dedim, baktım ama. <laughs> Tabii ki. Ne aldık? Baş. Zaten bize çıkmasını beklemiyordum ama belli mi olur? Şans. Neyse arkadaşlar, bu haftalık kan videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.